Herkese merhaba. Bugünün konuğu K iki markasının Nuta adlı cam temizleyicisi. Bu ürün yağlı lekeleri, kiri ve tozu kolayca çıkarırmış. Hızla buharlaşır ve iz bırakmazmış. Ayrıca filmli camlarda da kullanılabilirmiş. Bundan anladığım içeriğinde alkol olmadığı ama maalesef ser verip sır vermeyen K iki markası ürün içeriğini yazmamış. Ha bu elimdeki test ürünü ama orijinal şişesinde de içerikten maalesef bahsedilmemiş. Dolayısıyla firmaya güvenmekten başka çaremiz yok. Madem içeriğini bilmiyoruz, bari rengine ve pH değerine bakalım. Şişe gördüğünüz üzere nispeten şeffaf olduğu için renginin su gibi olduğunu söyleyebilirim. O zaman şu fıs fıs başlıktan bir kurtulalım ve pH değerine bakalım. Müsaadenizle önce şu başlığı bir çıkartayım. Şişeden uzun bir hortum çıktı karşımıza. İlginç. Hortumunu bol tutmuşlar, uzun tutmuşlar. Şöyle bir şuradan tertemiz bir pH indikatör kağıdı çıkartayım. Ve şöyle göstereyim önce size. Şöyle şuraya bir güzel daldırıp birazcık bekleyip çıkartayım. Şu şişeyi de başıma iş çıkarmadan kenara köşeye koyayım. Evet, buraya doğru bir bakalım. Ürünümüz bazik değil. Çünkü aradığımız renkler burada yok. O zaman bu tarafa bakalım. pH yedideki yeşil yok, altıdaki yeşil yok ve beşteki yeşile çok benzer bir yeşil renk var karşımızda. Dolayısıyla çok az asidik bir ürün varmış karşımızda diyebilirim sizlere. Ölçme biçme işini de tamamladığımıza göre hadi o zaman temizlik kısmına geçelim. Baştan söyleyeyim, camlardaki kuş pisliklerini temizlemek için kağıt havlu kullanacağım. Kuş pisliği olmayan camlarda da bez kullanacağım. Çünkü kuş pisliği uğruna bezi kirletmek niyetinde değilim. E hadi videonun ikinci kısmından devam edelim o zaman. Şimdiden iyi seyirler. İnceden rüzgar sesi geliyorsa hiç aldanmayın çünkü dışarısı kırk derece. Hem de gölgede kırk derece. Otomobilin göstergesinde kırk dereceyi gördüm ama muhtemelen hissettiğim kırk beş falandır diye düşünüyorum. Neredeyse yaşıma yakın bir rakam oldu bu. Neyse efendim, uzatmayayım. Şu görmüş olduğunuz kuş pisliği yaklaşık üç gündür camda duruyor.
Zor bir test olması açısından özellikle pişirmek istedim ve bu sıcakta da kuş pisliğinin camda yeteri kadar pişmiş olduğunu düşünüyorum. Hadi bakalım K iki markasının cam temizleyicisi bu kuş pisliğini temizleyebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Bu arada bezlerimi kirletmek istemediğim için kağıt havluyu kullanacağım. O yüzden lütfen eleştirmeyin beni. Biraz beklemek istiyorum çünkü hemen kuş pisliğinin temizlenebileceğini düşünmüyorum. Özellikle de kağıt havlu ile bu biraz zor bir test olabilir. Bir bakalım. Kurumadan da sileyim artık. Evet, duyuyorsunuz inşaat sesleri, kırma delme sesleri hiç bitmiyor. Nereye gitsem peşindeler. Boş bir araziyi bile bulsam mutlaka bir yerden ses gelecektir diye düşünüyorum artık. Neyse, abi delmeye devam etsin. Vay anasını sayın seyirciler. Tek seferde temizleyebildi. Evet. K ikinin cam temizleyicisini gayet başarılı buldum. Bundan sonra sanırım yoluma bu ürünle devam edeceğim. Çünkü çok da güzel kokuyor. Ve gerçekten de çok hızlı bir temizlik yapıyor. Bir sonraki videoda da sinek böcek temizliğini görebileceksiniz. Onu da bu videonun hemen arkasına ekleyeceğim zaten. Orada da göreceksiniz. O sinek böcek kalıntıları da yaklaşık on gün boyunca Altınoluk'un sıcağında kaldılar. Onlar da gayet başarılı bir şekilde ve tek seferde K iki sayesinde temizlenmiş oldu. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Biraz uzun bir video olabilir. Şimdiden kusuruma bakmayın. Sizleri daha fazla bu saçma sapan seslerle baş başa bırakmayayım. Benden ve bu üründen şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.